İsveç Başbakanı NATO'ya girmeyeceklerini açıkladı. Finlandiya'da biliyorsunuz NATO'ya girmeyle ilgili yavaş yavaş geri adımlar atıyordu. Bu beklenen bir olay. Niye? Çünkü biliyorsunuz önceki videolarımda paylaştım. Putin'in hem Finlandiya'ya hem de İsveç'e mektup yazıp sizin güvenlik bakımından bir tehlikeniz olmadığına, yani saldırmayacağına dair bir mektup yazdığı konuşuluyordu. Bunun belgesini istiyor musunuz? Evet. Ukrayna Savaşı'ndan sonra yani bir gürültü kopartılıyor. Sanki Rusya her tarafa saldıracakmış gibi. Ukrayna'daki savaşın nedenleri farklı. Bu arada Finlandiya ile Rusya'nın biliyorsunuz 1300 kilometre sınırı var. Ve Finlandiya sınırındaki askerlerini Rusya ne yapmış? Ukrayna'ya aktarmış. Yani Finlandiya sınırında böyle bir askeri yığınak falan da yok. Ben önceki videomda söylediğim gibi Finlandiya'nın NATO'ya girmesi Finlandiya'nın yararına değil zararınadır. Bir de Finlandiya'nın eski Dışişleri Bakanı ve Başbakanlıkta yapmış ünlü siyasetçisi Alexander Stubb dış medyaya demeçler veriyor bu Ukrayna kriziyle ilgili. Burada söylediği çok ilginç, güzel bir laf var. Diyor ki eviniz yanarken diye sigorta yaptıramazsınız. Yani onun bir faydası olmaz. Yani şu anda eğer Rusya böyle her tarafa saldıracaksa şu andaki NATO'ya girmenin Finlandiya bir faydası ne olur? Olmaz. Çünkü süreç de uzun sürüyor. Bu arada ne görüyoruz Ukrayna Savaşı'nda? O Polonya getiriyor uçakları Amerika'ya teslim ediyor ki bunları Ukrayna'ya gönderdiğini, Amerika'da ne yapıyor? Ben gönderemem diyor bu uçakları. Bununla ilgili de ben de önceden Politico dergisinde, gazetesinde diyelim artık internet sayfasında bulduydum. O yani önceden yaklaşık bir hafta önceki söylenen şey gerçekleşti. Yani savaş uçaklarında Ukrayna'ya ulaşması bazı ülkelerden 70 mi değil 60-70 tane uçak söz konusuydu. Bunların gerçekleşmeyeceği haberi doğru çıktı. Evet, Helsinki'den hepinize selamlar. Kalın sağlıcakla.